Evet.
Bu ümmetin, bizim Anadolu Müslümanlarının büyük çoğunluğu böyle kıyamet alametlerine acayip bir şekilde meftun. Bir şey çıkıyor diyor ki ha bak bu kıyametin alameti. doksanlı yıllarda Körfez'de savaş çıkınca işte Haliç'ten bir duman çıkacaktı diye bir hadis var. Çıktı işte bu kıyametin alameti. Olur. Her şey kıyametin alameti ona bakarsan Peygamberimizden sonra yaşadığımız her an kıyamete doğru giden zaman dilimidir. İçindeki her şey de kıyametin alameti sayılır. Yeni bir şey aramaya ne hacet? Allahu Teala'nın zamanını bildirmediği, herkesten hatta neredeyse kendimden bile saklayacağım dediği bir konuda kalkıp da yok Mayalar öyle dedi, yok filanca böyle dedi, onun takvimine göre şöyle, bunun takvimine göre böyle. Biz onların, bunların, şunların takvimine göre değil, tekrar ediyorum, Allah'ın takdirine göre bu hayatı yaşayan insanlarız. Dolayısıyla kıyamet yirmi bir Aralık'tan önce de kopabilir.
Evet.
Kimin yarına bir garantisi var? Sonra bu işlerin ciddiyete alınması için dünyanın, sistemin allak bulması, allak bullak olması gerekmiyor ki. Ölen kişinin zaten kıyameti kopmuş oluyor. Ne yani yeni bir zamana endekslenmenin ne alemi var? Kur'an-ı Kerim'in açık beyanları bu olduğu için ben izleyici kardeşlerimden özellikle istirham ediyorum. Sadece Mayaların takviminde beyan ettikleri yirmi bir Aralık'ı değil. Bizim içimizden de kıyametin zamanı ile ilgili hani diyorlar işte Mehdi gelecek. Yok bilmem Mehdi oradan gelecek, buradan gelecek, İstanbul'da çıkacak, Şam'da çıkacak. Ortalık Mehdi kaynıyor. Facebook'ta geçen YouTube'da birkaç şey baktım. Bir baktım ki yeni yeni genç genç çocuklar Mehdi olduğunu söylüyor. Bana diyor Allah böyle bildirdi. Bu çok zor bir görev, bana bu görevi yükledi Allah-u Teala. Ya la ilahe illallah. Nereden çıkartıyorsun sen bunları ya? Yani bizde böyle bir Mehdi beklentisi inanç haline dönüştürülünce bizde, a, bizde böyle kıyamet alametleri diye böyle ciltler dolusu kitaplar üretilince bunu istismar eden haddi hesabı olmaz.
O zaman Mehdiler, Mehdiler çıkacak.